Aferin benim güzel kedime. Aferin.
Cici yap ona cici.
Cici. Sen su mu içiyorsun? Cici.
Kafasını okşa kafasını.
Cici. Al sen de bari. Sen cici misin? Sen çok tatlısın. Ama sen çok tatlısın. Ben seni nasıl bırakıp eve gideyim şimdi?
Kediler çok güzel değil mi Naime?
Evet baba, ben şimdi bunu bırakıp asla eve gidemem valla.
Ama mecbur gideceğiz çünkü okula gideceksin.
Ya keşke okulun bahçesinde de bu kadar kedi olsaydı.
Kedileri çok mu seviyorsun sen?
Evet. Büyüyünce eve kedi alalım lütfen. Beyaz olsun.
Tamam kardeşim birazcık büyüsün. Evde bebek var ya şimdi zor olur.
Dur bekle şunu birazcık. Ay ıslanmış o, ıslanmış o.
Sor bakalım takipçilerine onlar kedi seviyor mu?
Arkadaşlar siz hiç kedi sevdiğiniz yorumlara yazın. Like, abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Hepsi kaçmaya başladı değil mi? Ben. Ya bir artık benim kedim sana onlara. O yüzden saldırmıyor, bir şey yapmıyorum. Beyaz küçük seni. Gel seni güzelim. Oy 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 oy, siz ne kadar narinsiniz.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Bembeyaz pamuk gibi, kar gibi.
Taş.
Kar beyazı.
Evet. Bu benim kedim olsun ama sokakta adı da Pamuk olsun.
Tamam. Bunun adı artık Pamuk o zaman.
Evet tamam.
Tamam.
Hem buradan taşınmayacağız da. Değil mi?
Evet.
İstediğim zaman gelip severim.
Tamam.
Çok tatlısın. Lütfen seveyim birazcık. Lütfen lütfen. Oha!
<laughs>
Yeme bakalım. Sen de yeme bakalım.
Görüşürüz daha da.
Görüşürüz.